Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda bir önceki derste past simple regular verbs, yani geçmiş zaman düzenli fiilleri görmüştük. Bu videomuzda da past simple, geçmiş zamanda irregular verbs, yani düzensiz fiiller. Düzensiz fiilleri olumlu cümlelerde nasıl kullanıyoruz, ona bakacağız. We don't add ed to the past simple affirmative of irregular verbs. Biz burada bir önceki videoda düzenli fiillerimizde, düzenli fiillerde, olumlu cümlelerde ne yapıyorduk? Fiilimizin sonuna ed ekini getiriyorduk. Ama burada düzensiz fiiller işin içine girdiği anda biz ne yapacağız? Onların tamamıyla değiştiğini göreceğiz yapısal olarak. Ve bunun da bu listeyi de kitabımızın arkasındaki 134. sayfada düzensiz fiiller listesini görebilirsiniz. Şimdi örneğe baktığımızda iki tane burada örnek karşımıza çıkıyor. They went on holiday to the USA last year. Burada kırmızıyla yazılmış olan fiil düzensiz bir fiil ve past simple'da bu fiil bu şekilde karşımıza çıkıyor. Bu fiilin normalde present time'da, yani şu andaki kullanılan formu go, ama past simple'da eğer kullanacaksak, yani geçmiş zamanda bir olay anlatacaksak bu fiil karşımıza went olarak çıkıyor ve ben bu cümlenin geçmiş zamana ait bir cümle olduğunu anlamış oluyorum. İkinci cümleye baktığımız zaman he wore shorts last summer. İkinci cümlede ise yine kırmızıyla yazılan bir ifade yine bana ne olduğunu gösteriyor. Bunun da bir düzensiz fiil, yani irregular verbs olduğunu gösteriyor. Ve bu fiil aslında present time'da wear olarak kullanılırken past time'da, yani geçmiş zamanda wore olarak karşımıza çıkıyor. Dediğim gibi arkadaşlar, bu fiil düzensiz fiil listelerini kitabımızın 134. sayfada görebilirsiniz ve onları bizim ezberlememiz ve iyi bir şekilde bilmemiz gerekiyor. Birkaç örnek verelim. Past simple irregular verbs. Evet, geçmiş zaman, düzensiz fiiller, affirmative, yani olumlu, positive cümleler.
Birinci örneğe baktığımızda I wrote an email to my friend. Buradaki wrote fiili bana yine bir düzensiz fiil olduğunu gösteriyor ve cümlenin past time yani geçmiş zamana ait olduğunu göstermiş oluyor. Wrote fiilinin present formdaki yani şu anda kullanırsam eğer karşıma, değil mi, yazmak fiili, write fiili bu şekilde çıkıyor. Diğer bir cümle we ate cereal and we drank juice for breakfast. Şimdi burada iki tane cümlemiz var. We ate cereal, birinci cümlem. We drank juice for breakfast. Şimdi bu iki cümlede buradaki fiillerim ate ve drank olarak karşıma çıkıyor. Bunlar da düzensiz fiiller. Evet, bu fiilin aslında biz bu zamana kadar hangi halini gördük? Hep eat yani yemek yemek, değil mi? Bu şekilde gördük ama past time'da düzensiz bir fiil olduğu için karşımıza ate olarak çıktı. Diğer cümledeki, ikinci cümledeki we drank juice. Buradaki fiilimiz ile bu zamana kadar karşımıza hep nasıl olarak çıktı? Drink olarak, içmek. Ama past time'da düzensiz bir fiil olduğu için nasıl yazmam gerekiyor? Drank olarak yazmam gerekiyor. Diğer bir örnek cümle. My friend gave me a new pencil case for my birthday.
Evet, bu cümledeki gave fiilim de bana bu cümlenin geçmiş zamanda olduğunu ifade etmekte. Ve bu zamana kadar ben bu gave fiilini nasıl görmüştüm? Give olarak görmüştüm ama düzensiz bir fiil olduğu için past time'da, yani geçmiş zamanda gave olarak karşıma çıkıyor. Bir de kitabımızdaki örneklere hemen bakalım. Evet, kitabımızdaki örneğe 5. Alıştırmaya baktığımız zaman karşımıza complete the dialogue with the past simple of these verbs. Şimdi aşağıda kutuda bulunan kelimeleri, fiilleri, fiillerle birlikte diyaloğu tamamlayacağız. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şey bu kutudaki fiillerin hepsi düzensiz fiil. Yani formları tamamen değişecek. Yani düzenli fiillerde olduğu gibi ben bu fiillerin mesela sonuna ed takısı getiremem. Bu fiilin formu tamamen değişmesi gerekecek. Mesela buy fiili karşımıza nasıl çıkacak? Düzensiz bir fiil olduğu için bought olarak karşımıza çıkacak. Give fiilini az önce örneklerde gördük. Nasıl karşımıza çıktı? Give fiili karşımıza gave olarak çıktı. Go fiilini de az önce örneklerde gördük. Go fiili karşımıza went olarak çıktı. Have fiili, bu da düzensiz bir fiil, sahip olmak fiili. Nasıl karşımıza çıkıyor? Had olarak karşımıza çıkıyor. Have fiili. Swim, yüzmek fiili. Bu da karşımıza nasıl çıkıyor? Swam olarak karşımıza çıkıyor. Take, almak fiili. Bu da yani geçmiş zamanda karşımıza took olarak çıkacak arkadaşlar. Şimdi bir bakalım diyalogumuza. Tina, how was your summer, Emma? Tina, Emma'ya yaz tatilinin nasıl olduğunu soruyor. Emma, brilliant, harika. We blah blah camping in France. Fransa'da kampa ne yapmış olabiliriz? Gittik, değil mi? Bu fiil şimdi karşımıza nasıl çıkacak? Went. We went camping in France. Evet, past time'da yani geçmiş zamanda yapıyorum. Çünkü geçmiş, yani geçmişte olan bir olaydan bahsettiğim için bu fiillerimi de bu şekilde buraya yazmam gerekiyor.
Tina soruyor, was it fun? Eğlenceli miydi? Emma, yes it was. Evet öyleydi. We traveled by car and we blah blah our tents with us. Ne yaptık? Bizimle beraber çadırlarımızı da ne yapabiliriz? Took. Yani aldık, değil mi? We took our tents with us. Tina, were the beaches nice? Sahiller güzel miydi? Emma says, yes, they were. Evet, güzeldi. We blah blah in the sea every morning. Her sabah denizde ne yapabiliriz? Yüzebiliriz, değil mi? Yüzdük. We swam in the sea every morning. And what about the food? Peki ya yemekler? Tina sorar. Emma, it was delicious and cheap. Lezzetli ve ucuzdu. We blah blah baguettes with ham and cheese for breakfast and crepes for lunch. Ve ne yaptık? Sandviç, peynirli sandviç, kahvaltı için peynirli sandviç, öğlen yemeği için de krepler ne yaptık? Yedik diyeceğiz. Had fiilini kullanacağız. Ve Tina, I love French food. Emma says, me too. A friend, blah blah, me the recipe for chocolate mousse. Ve bir tane arkadaşı da çikolatalı muzun tarifini ne yapabilir? Vermiş olabilir, değil mi? O yüzden burada gave fiilini kullanıyoruz. Gave me the recipe for chocolate mousse. And Tina says, were the shops expensive? Mağazalar pahalı mıydı? Emma, yes they were. Evet, pahalıydı. I only blah blah some t-shirts for my friends. Ve sadece diyor, yani birkaç ne yapmış olabilir arkadaşları için tişört satın almış olabilir. O yüzden buraya da bought fiilini yerleştiriyoruz. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Sağlıklı günler.